AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, MHP Elazığ İl Başkanı Semih Işıkver ve Elazığ Bingöl Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Oda Başkanı Cemal Şimşek'le bir araya geldi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ'daki siyasi parti ziyaretlerini sürdürüyor. Geçtiğimiz gün yeniden Refah Partisi'ni ziyaret eden Milletvekili Demirbağ bu kez MHP Elazığ İl Başkanlığı'nda İl Başkanı Semih Işıkver, MHP MKYK üyesi Alper Erdem ve partililerle bir araya geldi. MHP Elazığ İl Başkanı Semih Işıkver, Milletvekili Zülfü Demirbağ'ın Elazığ'da önemli hizmetleri olduğunu belirterek teşekkür etti.
Her zaman Milliyetçi Hareket Partili belediyelerin gerekse de tabanımızla ilgili problemlerimizi aktardığımızda hakikaten ciddi hassasiyet gösteren, şehirde AK Parti MHP ayrımı yapmadan Cumhur İttifakı zemininde hem Türk devletine ve Türk milletine daha onurlu, daha güçlü ve daha müreffeh bir geleceği inşa etme noktasındaki gayretleri itibariyle hem de şehirle, şehir insanıyla bütünleşmesi itibariyle çok nevi şahsına münhasır bulduğumuz, değer verdiğimiz bir büyüğümüzdür. Ben kıymetli milletvekilimize bir kez daha bizi ziyaret ettikleri için, bu nazik ziyaretleri için teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Milletvekili Demirbağ da altılı masayı eleştirdi.
Bizim canciğer kardeşlerimiz, ayrı gayrımız yok zaten. Cumhur İttifakı'nın iki parçasıyız. Dolayısıyla burada el birliğiyle gayret edeceğiz. Bu Elazığ'ımızı FETÖ'yle, PKK'yla, HDP ile birlikte altılı masa, ben hep öyle diyorum. Bir artı altılı masa, bir Biden, FETÖ ve PKK HDP. Artı altı da vagon olarak Kılıçdaroğlu, İP, SAP, gelecek, gidecek, yatacak, kalkacak partilerin olduğu ayakları sallanan bir masa. Bu ihanet şebekeleriyle işbirliği içerisinde olan bu zihniyete bu ili teslim etmemek için üzerimize düşeni yapacağız. Ben kendilerine gösterdiği ilgi alakadan dolayı da teşekkürler arz ediyorum.
AK Parti Milletvekili Demirbağ daha sonra Elazığ Bingöl Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Oda Başkanlığı'na yeniden seçilen Cemal Şimşek'le bir araya geldi. Milletvekili Demirbağ, Akçakiraz Belediye Başkanı Sebahattin Kaya da eşlik etti. Elazığ Bingöl Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Oda Başkanı Cemal Şimşek, ziyareti için Demirbağ'a teşekkür etti.
Neticede biz de bir meslek odasıyız ve bir problemlerimiz var. Bu konuda bizi ziyaret ettiğiniz için, bizi dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da var olan problemlerinize daha da katkı sunarsanız bizi çok daha fazlasıyla memnun edersiniz.
Milletvekili Zülfü Demirbağ, odanın sorun ve taleplerini Ankara'da yetkililere ileteceğini ifade etti.
Tabii burada her kurum kuruluşun olduğu gibi odamızın da belli sıkıntıları, problemleri var. Onları da ilettiler. İnşallah ilk fırsatta Maliye Bakanımızla veya ilgili arkadaşlarla, komisyondaki arkadaşlarla iletmek suretiyle Çözüm bulma yolunda gayretimiz olacak. Ben kendilerine tekrar başarılar diliyorum, hayırlı hizmetler diliyorum.